Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerine başlıyoruz. Beşiktaş Rebuild'ine başlıyoruz. Beşiktaş'ı kupalar kazandırmak istiyoruz. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Hazırsanız hemen videoya geçelim. Şimdi bildiğiniz üzere kadroda Wellington ve Josef de Souza'nın lisansı burada yok, FIFA'da oyunu eklememişler yine her zaman olduğu gibi. Onlar için hani bedelsiz iki oyuncu transfer yapacağız. Bir tane de kanat transferi yapabiliriz. Bir tane orta saha, bir tane stoper transferi yapacağız. Ondan sonra şeyi de bazı yaşlı oyuncuları da göndermeye çalışacağız. Mesela Atiba'yı falan takasta falan kullanabilirsek kullanacağız. Cenk Tosun falan onu da takasta kullanabiliriz. Neyse, şimdi transferlerimize geçelim yavaştan. Evet, ilk transferi yapacağımız oyuncu Cesar Montes olacak. Oyuncuyu Harun'a da önermiştim. Gerçekten bedelsiz rahatlıkla transfer edilebilecek bir oyuncu. Hem potansiyeli yüksek hem yaşı da genç. Çok da başarılı olacağını düşünüyorum. Bakalım ve inşallah transfer ederiz kendisini. Evet, Cesar Montes'le anlaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun Cesar Montes Beşiktaş'ta. Evet, ikinci transferimiz de Vega olacak. Yine bonservisi elinde olan bir futbolcu. Alexis Vega ile de anlaşıyoruz. Beşiktaş'a hayırlı uğurlu olsun. Bir Meksikalı oyuncu daha transfer ediyoruz. Cristian Rodriguez Beşiktaş'ın yeni futbolcusu olma yolunda ilerliyor. Cristian Rodriguez Beşiktaş'ta hayırlı uğurlu olsun. Güven Yalçın'ı tekrardan Beşiktaş'a katıyoruz. Evet, Güven Yalçın Beşiktaş'a gelmeyi kabul ediyor. Hayırlı uğurlu olsun Güven Yalçın. Evet, Berat Özdemir'i de kadromuza katıyoruz. Orta saha rotasyonuna. Evet, Berat Özdemir'le anlaşıyoruz. Hayırlı olsun Beşiktaş'a. Evet, transferlerimizi şimdi tamamladık. Kimler gelmiş, kimler gitmiş onları bir görelim ilk önce. Vega'yı bonservisiz transfer ettik. Berat Özdemir'i Sadi Uçan artı 1,5 milyon euro karşılığında anlaştık. Montes'i bedelsiz kadromuza kattık. Rodriguez bedelsiz Beşiktaş'a geldi. Güven Yalçın'ı Cenk Tosun artı 200 bin euro karşılığında transfer ettik. Kerem'i kiraladık. Emre Bilgin'i kiraladık. Montero kiralandı. Altyapıdan çıkardığımız Baumgartner kiralandı. Ve Oğuzhan Akgün kiralık olarak gitti. Şimdi dilerseniz sezon sonuna kadar ilerleyelim. Bakalım sezon sonunda Beşiktaş lig şampiyonluğuna ulaşabilecek mi? Hep birlikte görelim. Sezon sonuna geldiğimizde ilk Dördün içerisine giriyoruz. Dördüncü oluyoruz. Beşiktaş dördüncü oluyor. Lider Galatasaray, ikinci Fenerbahçe, 3 Trabzon, 4 Beşiktaş, 5 Antalya Spor şeklinde oluyor. Türkiye Kupası'nda Galatasaray Fenerbahçe finali varmış. Onlardan biri alacak herhalde. Bize Fenerbahçe'ye kaybetmişiz zaten. Süper Kupayı kim kazanmış? Real Madrid kazanmış. Şampiyonlar Ligi Paris Saint-Germain'in oluyor. UEFA Avrupa Ligi Milan'ın oluyor. Konferans Ligi de West Ham'ın oluyor. Şimdi oyuncu verimlerine geçelim. Evet, oyuncu verimlerine geldiğimizde ise Alexis Vega çok ağır bir şekilde önde olduğunu görüyoruz. 24 gol 5 asistlik bir katkı sağlamış. Gedson Fernandes 9 gol 4 asistlik bir katkı sağlıyor. Rachid Ghezzal 8 gol 7 asist. Nkoudou 7 gol 2 asist. Saiss 2 gol 2 asist. Valentin Rosier 1 gol 2 asist. Montes 1 gol atıyor. Carlos Rodriguez 1 gol 3 asist yapıyor. Onun dışında başka geri kalan oyuncular yok gibi. Berat'ın 2 asisti var. O kadar. Zaten kiralık giden oyuncuları göremiyoruz zaten. Weghorst, Dele Alli, Tayfur, Masuaku'nun performanslarını ne yazık ki göremiyoruz. Çünkü onlar belki bilmiyorum. Onları şu an göremiyoruz da belki şu şeyde gözüküyorsa oradan bakabilirim bir. Ama bilmiyorum hani takımdan ayrıldılar çünkü. Şimdi ikinci sezona geçelim. Bakalım ikinci sezonda takım nereye yükselecek hep birlikte görelim. Evet, Beşiktaş'a Moukoko ile anlaşıyoruz. Moukoko ile anlaşıyoruz Beşiktaş için. Evet, teklifi kabul ediyor. Hayırlı olsun. Moukoko Beşiktaş'ta. Evet, sol beke bedelsiz bir oyuncu bulduk. Marcos Alonso'yu kadromuza katıyoruz. Evet, teklifimizi kabul ediyor. Hayırlı olsun. Alonso Beşiktaş'ta. Arkadaşlar, yılın bombasını patlatıyorum. Lionel Messi bedavaya Beşiktaş'a anlaşıyoruz. Paris Saint-Germain serbest bırakmış Lionel Messi'yi. Biz de bu fırsatı kaçırmıyoruz.
Evet, kabul ediyor Messi Beşiktaş'ta. Hayırlı olsun.
Radoncic'le de anlaşıyoruz. Bakalım Radoncic Beşiktaş'a gelecek mi? Evet, Radoncic'le de anlaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Stopere yerli bir takviye yapıyoruz. Çağlar Söyüncü ile anlaşıyoruz.
Hayırlı olsun Çağlar Söyüncü Beşiktaş'ta. Ve Valerien Ismael Serdar'la barışmaya karar verdi ve tekrardan takımda görmek istiyor Serdar Saatçı'yı. Serdar Saatçi ile anlaşıyoruz. Zeytin dalımıza Valerien İsmail'in uzattığı zeytin dala güzel bir yanıt vererek takıma geri dönmeyi kabul etti. Hayırlı olsun. Evet, transferlerimiz bu şekilde. Bütün oyuncularımızı neredeyse serbest aldık. Messi bonservisiz transfer ettik. Alonso aynı şekilde. Radonjic aynı şekilde. Ghezzal'ı Fenerbahçe'ye sattık. Berkay Vardar'ı Köln'e kiraladık. Çağlar Söyüncü'yü transfer ettik 19 milyon euroya. Şahin kiralık gitti bu süreçte. Hasan kiralık gitti. Tayyip gitti. Ahmet Gülay kiralandı. Emrecan Uzunhan kiralandı. Oğuzhan Akgün kiralandı. Serdar Saatçı'yı Necip Uysal takasıyla aldık. Necip'i verip Serdar Saatçı'yı almıştık. Serdar'ı da Schalke'ye kiraladık bir sezon. Şimdi Konferans Ligi'ndeydik. Bir de Konferans Ligi grubumuza bakalım kimler çıkmış diye. Konferans Ligi'nde rakiplerimiz PAOK, Rapid Wien, Hibernian takımları olmuş. Bakalım bu gruptan %100 çıkmamız gerekiyor. Bakalım çıkabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Şimdi sezon sonuna kadar bir simülasyon yapalım. Bakalım Konferans Ligi'nde kupayı kaldırabilecek miyiz? Lig şampiyonu olabilecek miyiz? Hep birlikte görelim. Artık bir şampiyonluk istiyoruz. Evet, ligde maalesef ki şampiyon olamıyoruz. Ligde ikinci oluyoruz. Fenerbahçe lig lideri oluyor. Beşiktaş 2, Galatasaray 3, Trabzon 4, Başakşehir 5. sırada yerini alıyor. Türkiye Kupası'nı bakalım kazanmış mıyız? Türkiye Kupası'nı kazanıyoruz. Güzel. Hemen bakalım. Süper Kupa'ya bakalım. Milan alıyor Süper Kupayı. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım kim alıyor? Real Madrid alıyor. Avrupa Ligi'ni kim alıyor? Roma alıyor. Peki Beşiktaş Konferans Ligi'nde ne yapıyor ona bakalım. Ananı! Vay be! Beşiktaş şampiyon! Anasını ya! Beşiktaş şampiyon olmuş. Bakalım gruptan ikinci çıkmışız. Ön eleme turu da Villarreal'i eliyoruz. Son 16 turunda bakalım Atletik Bilbao'yu elemişiz. Çeyrek finalde Kulüp Brugge'yi elemişiz. Yarı finalde penaltılarla Braga'yı elemişiz. Ve şampiyon Freiburg'la final oynamışız. Freiburg'da da 2-0 yenerek şampiyon oluyoruz. Şimdi de şeyi görelim. Oyuncu verimlerini görelim. Bakalım oyuncu verimleri nasılmış.
Evet, Messi 26 gol 11 asistlik katkı sağlamış. Kendisini tebrik ediyoruz. Güzel bir katkı sağlamış. Alexis Vega 24 gol 11 asistlik bir katkısı var kendisinin. Mleka 20 gol 4 asistlik katkı sağlıyor. Gedson Fernandes 12 gol 14 asist. Rosier 5 gol 1 asist. Alonso 5 gol 7 asist. Moukoko 5 gol 2 asist yapıyor. Rodriguez 4 gol 4 asist. Yusuf Şahin 4 gol atıyor. Enkudu 4 gol 1 asist. Berat Özdemir 3 gol 8 asist. 3 gol 8 asist. Radonjic 3 gol. Kerem Keskin 3 gol 3 asist. Romain Saiss 1 gol 4 asist yapıyor. Kendisi de sezon sonu futbol bırakacak. Çağlar Söyüncü 1 gol atıyor. Montes 1 gol 3 asistlik katkısı sağlıyor. Montero 1 gol atıyor. Güven Yalçın 1 gol atıyor. Başka baktığımız zaman geriye kalan oyuncular zaten hepsi kiralıktı. Başka katkı sağlayan oyuncu da yokmuş zaten. Şimdi 3. sezona geçelim. Bakın 3. sezonda şampiyon bir kadro kurmaya çalışacağız. Bakalım o şampiyon kadroyu kurabileceğiz mi? Hep birlikte görelim. Evet, Beşiktaş'ın özlediği bir ismi daha kadromuza katıyoruz. Anderson Talisca geliyor. Teklifi kabul ediyoruz ve hayırlı olsun Talisca Beşiktaş'ta. Stopere Kelly kadromuza katıyoruz. Tamam, teklifi kabul ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Lord Kelly Beşiktaş'ta. Evet, stopere Castello Lukeba'yı alıyoruz. Tamam, teklifi kabul ediyorlar. Hayırlı olsun Lukeba Beşiktaş'ta. Ndombele'yi kadromuza katıyoruz. Orta saha için büyük bir oyuncu. Bakalım teklifimizi kabul edecek mi? Evet, kabul ediyor Ndombele. Hayırlı uğurlu olsun. Beşiktaş'ta Ndombele hayırlı olsun. Evet, forvet hattına Ekitike'yi takımımıza katıyoruz. Evet, Ekitike Beşiktaş'ta hayırlı uğurlu olsun. Ve Beşiktaş Messi'nin yerine Nico Williams'ı alıyor. Nico Williams'ı alıyor. Bakalım Nico Williams Beşiktaş'a gelecek mi? Evet, teklifimizi kabul ediyorlar. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, Beşiktaş sol beke Rıdvan Yılmaz'ı alıyor. Tekrardan Rıdvan Yılmaz Beşiktaş'ta. Evet, Rıdvan'la anlaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Emirhan'ı da tekrardan getiriyoruz Beşiktaş'a. Bakalım Emirhan'ı da takımımıza katıyoruz. Hayırlı olsun Emirhan Beşiktaş'ta. Evet, bu sezon bayağı bir oyuncu değişikliği yaptık. Bayağı bir oyuncu transferi yaptık. Şimdi onlardan bahsedeceğim sizlere. Lukeba'yı 33,5 milyon euro karşılığında anlaştık. Bir de Montes'i verdik üstelik. Kelly'yi bonservissiz kadromuza kattık. Ndombele'yi bonservissiz kattık. Göker Bulut'u aynı şekilde bonservissiz kattık. Montero'yu sattık 3,5 milyon euroya. N'Koudou Celtic'e 18,5 milyon euro satıldı. Ekitike'yi aldık. Neredeyiz? Ekitike'yi aldık. 15 milyon euro artı Muleka karşılığında Ekitike'yi transfer ettik. Baumgartner'ı 1.25 milyon euro Cosenza'ya sattık. Nkosi'yi kiraladık. Messi'yi 48,5 milyon euro sattık. Nico Williams'ı aldık. Yusuf Şahin'le olan takasta bir de 31 milyon euro vererek Nico Williams'ı transfer ettik. Rıdvan Yılmaz'ı 4 milyon euro artı Christian Rodriguez'i vererek aldık Rıdvan'ı da. Alonso'yu 7,5 milyon euroya sattık. Emirhan'ı da Kerem artı 1 milyon euro karşılığında satın aldık. Emrecan'ı kiraladık Norwich City'ye. Bu kadar transferlerimiz. Şimdi dilerseniz devre arasına geçelim. Devre arasında namağlup lideriz. Bakalım gruplardan çıkabilmiş miyiz UEFA? Ve Beşiktaş lider olmuş. İkinci sırada Rangers var. 3 Kopenhag, 4 Apoel. Bunlarla eşleşmişiz. Şimdi son 16 turuna kalmışız. Bakalım UEFA Kupası'nı alabilecek miyiz? Hemen sezon sonuna doğru ilerleyelim. Sezon sonunda şampiyon oluyoruz. Beşiktaş 90 puanla şampiyon. Galatasaray 2. Trabzon 3, Fenerbahçe 4, Başakşehir 5. Türkiye şampiyonasına bakalım. Fenerbahçe, Galatasaray. Biz ne yapmışız? Biz Fenerbahçe kaybetmişiz. Süper Kupa'ya bakalım. Real Madrid almış. Şampiyonlar Ligi'ni Paris Saint-Germain alıyor. UEFA Avrupa Ligi Tottenham Hotspur'un oluyor. Ve Konferans Ligi de Lyon'un oluyor. Şimdi dilerseniz oyuncu verimlerine geçelim. Oyuncu verimlerine geldiğimizde Alexis Vega 29 gol 14 asist yapıyor.
Ekitike 28 gol 2 asist yapıyor. Nico Williams 16 gol 8 asist. Gedson Fernandes 12 gol 10 asist. Rosie 5 gol 6 asist. Lukeba 5 gol 4 asist. İbrahim 4 gol atıyor. Rıdvan Yılmaz 3 gol 1 asist. Çağlar Söyüncü 2 gol atıyor. Ndombele 2 gol 4 asist. Mokoko 2 gol. Talisca 2 gol 1 asist. Berkay Vardar 2 gol 1 asist. Kedi 1 gol 1 asist. Emirhan İlkhan 1 gol atıyor. Berat Özdemir 1 gol 2 asist yapıyor. Kartal Yılmaz 1 gol atıyor. Başka da yok herhalde. Ersin de 4 asist yapıyor. Şimdi 4. sezona geçiyoruz. Bakalım 4. sezonda Şampiyonlar Ligi şampiyonu olabilecek miyiz? Hep beraber görelim. Kaleye De Gea ile anlaşıyoruz Beşiktaş'ta. Bakalım kalemizi De Gea koruyacak. Büyük bir tecrübeye kalemize emanet ediyoruz. Bakalım anlaşabilecek miyiz? Evet, De Gea ile anlaşıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, orta sahaya De Bruyne'yi getiriyoruz 4. sezonda. Evet, De Bruyne takıma geliyor. Hayırlı uğurlu olsun. Valerien Ismael bu şampiyonluğu çok istiyor ve Mohammed Salah'la anlaşıyor. Evet, Mohammed Salah Beşiktaş'ta, hayırlı uğurlu olsun. 4. sezon transferlerine bakıyorum da resmen patron çıldırdı. David Guetta bedelsiz, De Bruyne bedelsiz, Salah bedelsiz. Üçü de bedelsiz Beşiktaş forması giyiyor. Gerçi yaşları var ama en azından Şampiyonlar Ligi'ni kazanmamız için bu üç oyuncunun alınması şarttı. Güven Yalçın satıldı bu arada 3,5 milyon euroya. Faruk Demir kiralandı. Radonjic satıldı 14 milyon euroya. Tayyip satıldı. Yaklaşık 2 milyon euro civarında. Emre Can Uzunhan yine kiralık verdik. Sonracığıma Yıldız kiralandı. Ercan Yıldız kiralandı. İbrahim'i sattık. Karim İbrahim'i sattık. 1 milyon 800 bine. Şabala'yı kiraladık. Enkosi'yi kiraladık. Murat Yıldız satıldı. Tavares kiralandı. Serdar Saatçi kiralandı. Gutierrez kiralandı. Gökhan Şahin kiralandı. Şimdi dilerseniz devre arasına geçelim. Bakın devre arasında neler yapmışız hep birlikte görelim. Devre arasını lider tamamlıyoruz. 19 maçta 16 galibiyet 3 beraberliğimiz var. 51 puan toplamışız. Güzel. Bakalım diğer müsabakalarda ne durumdayız.
Burada Başakşehir'le oynayacağız. Son 16 turunda Şampiyonlar Ligi'nde Liverpool. Çok sert. Çok tehlikeli Liverpool. <laughs> Beşiktaş 13 puanla lider olmuş. İkinci San Antonio Spor diyorum sürekli. Tottenham Hotspur. Üçüncü Porto, dördüncü Slavia Prag olmuş. Bakalım Liverpool maçı bayağı bir zorlu geçecek. Salah eski takımına karşı oynayacak. Bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Hep birlikte görelim bakalım. Şimdi Liverpool maçına geçiyoruz. Evet. Liverpool'la maçımızı yaptık. 2-2 berabere kaldık bu maçta. İlk maçta 1-0 önde kapatmıştık. Fakat onun kaydını alamamışım. O yüzden ikinci maçın şeyini gösteriyorum direkt. Golleri Salah atmış eski takımına karşı. Öbür tarafta da Darwin Núñez'le Luis Diaz'ın golleri var. Beşiktaş çeyrek finale yükseliyor. Hem de Salah'ın golleriyle çeyrek finale yükseliyor. Bakalım çeyrek finaldeki rakibimiz kim olacak? Hep birlikte görelim. Beşiktaş çeyrek finalde Atletico Madrid'le eşleşti ve ilk maçı 2-0 kaybediyoruz. Timo Werner'in attığı gollerle maalesef 2-0 kaybetmişiz. İnşallah rövanşta çeviririz diyoruz ve rövanş mücadelesine geçiyoruz. Rövanşa baktığımızda 4-1 Beşiktaş yeniyor. Gollere baktığımızda Vega, Gedson, Ekitike ve Salah'ın golleri var. Öbür tarafta da Molina tek başına gol atmış. Şimdi yarı finaldeki rakibimizi bekliyoruz. Bakalım yarı finaldeki rakibimiz kim olacak? Hep birlikte görelim. İlk maçımızı 3-1 kazanıyoruz. Vega, De Bruyne atıyor golleri. Salah atıyor golleri. Öbür tarafta da Chiesa atmış. Vlahovic de penaltı kaçırmış. Valla çok değişik bir maç olmuş. Beşiktaş ilk maçını yeniyor. Rövanş mücadelesinde bakalım skoru koruyabilecek miyiz? İnşallah koruruz ve finalde görürüz. Bakalım final müsabakasını oynayabilecek miyiz? Finale kalabilecek mi Beşiktaş? Hep birlikte görelim. Ve Beşiktaş finale yükseliyor. 2-2 berabere kalıyoruz. Gollerimizi Ekitike ve Vega atıyor. Diğer tarafta da Vlahovic ile Kulusevski golleri atıyor. Ve Beşiktaş finale yükseliyor. Bakalım Beşiktaş finaldeki rakibi kim olacak? Merakla bekliyoruz. Final müsabakasını da merakla bekliyoruz ve sezon sonuna doğru geçiyoruz. Bakalım sezon sonunda şampiyon kim olmuş hep birlikte görelim. Evet, sezonu lider tamamlıyoruz bu arada. 89 puan toplamışız.
Gayet güzel. Fenerbahçe ikinci olmuş. Galatasaray 3, Başakşehir 4, Ankaragücü 5 olmuş. Ankaragücü'nün 5. olmuşsa vallahi şaşırdım doğrusu. Demek ki kadro kurmuşlar. Süper Türkiye Kupası'nda da Kasımpaşa'yla final oynayacakmışız. Bakalım Süper Kupayı kim kazanmış? Paris Saint-Germain kazanıyor. Tottenham'ı yenerek. Şampiyonlar Ligi'nde rakibimiz Bayern Münih oluyor bu arada. Finalde Bayern Münih'e karşı oynayacakmışız. Çok değişik bir maç olacak. UEFA Avrupa Ligi'ni Ajax kazanıyor. Monaco'yu yeniyor. Konferans Ligi'de PSV Eindhoven'un oluyor. Yani Hollandalı kulüpler Avrupa kupalarına ambargo koymuşlar diyebiliriz. Şimdi dilerseniz oyuncu verimlerine geçelim. Bakalım oyuncularımız ne kadar verim göstermişler. Hep birlikte görelim. Evet, oyuncu verimlerimize geldiğimizde Ekitike 30 gol 4 asistlik bir katkı sağlamış. Gerçekten takdire şayan doğrusu. Kendisi hem Süper Lig hem Şampiyonlar Ligi için çok büyük katkılar verdi diyebiliriz Ekitike. Ardından Mohammed Salah 33 yaşında olmasına rağmen overall'ın düşmesine rağmen skor katkısını çok güzel vermiş diyebiliriz. 29 gol 6 asistlik bir katkı sağlamış. Alexis Vega'dan da olağanüstü bir performans. 25 gol 23 asist yapıyor 58 maçta. Ve kendisi, bu arkadaşı bedelsiz aldık. Yani Beşiktaş'ın demirtaşı oldu diyebiliriz. Kevin De Bruyne 15 gol 8 asistlik bir katkı sağlıyor. Gedson Fernandes 9 gol 6 asist. Ndombele 7 gol 12 asist. Çağlar Söyüncü 2 gol 1 asist. Murat İbrahim 2 gol 2 asistlik bir katkısı sağlıyor. Mısırlı sol bek. Salah'ın hemşerisi. Rıdvan Yılmaz 1 gol atıyor. Lukeba 1 gol 6 asistlik bir katkı sağlıyor. Nico Williams Salah'ın gelişiyle birlikte çok fazla gol katkısı veremedi bu sezon. Bir gol atıyor sadece. Şampiyonlar Ligi'nde bir gol atabilmiş. Berat Özdemir de bir golü var. Valentin Rosier'e bir gol atıyor. Lloyd Kelly o da bir gol bir asist katkı sağlıyor. Emanuel Aslan'ın bir golü var. Berkay Vardar'ın bir gol 2 asistlik bir katkı sağlamış. Emirhan İlkhan o da bir gol atıyor.
Beşiktaş'ın genç oyuncuları da forma şansı yakalamış diyebiliriz. Onun dışında Moukoko bir asist yapmış sadece. Onun dışında da başka skor katkısı veren oyuncumuz yokmuş. Şimdi final müsabakasına geçebiliriz. Bakalım final müsabakası nasıl sonuçlanacak hep birlikte görelim.
They are underway.
Ve maça başlıyor Beşiktaş.
Who will be crowned club king?
Sayıldı. Şimdi hata gidecek. Ekitike Salah kaçırdı.
Salah! Not the easiest of situations for the keeper. And over it comes.
Ndombele, Salah.
Well, that's gone out, and it is going to be a goal kick.
Mendy kalede. Luis
Needs to tread carefully. Good use of advantage by the referee in Bayern's favour.
Ekitike bırakmadı.
Well, the advantage wasn't helping them, and so now they get the free kick.
Bunu faul yaptı. De Ligt. Sabitzer.
Well, quite a bit has been said about Manuel Neuer ahead of today's game.
Osimhen.
The rumours are true. He's going to end his wonderful career at the end of the season.
Rıdvan.
And what a loss for the club. De Bruyne.
De Bruyne, De Bruyne atamadı be.
Surely! Oh, terrific save from the keeper.
Well, that's just a wonderful
The chance might be on for him.
Salah. Mohammed Salah.
Nicely blocked.
Fernandes, Ndombele.
Ndombele.
Ndombele orta. Ekitike.
And it has arrived! The opening statement in this UEFA Champions League final.
Ekitike 1-0 öne geçiyor Beşiktaş.
chance.
Evet.
It's a great goal.
Ekitike'nin golüyle 1-0 öne geçiyoruz.
Well, as Bayern get the ball moving again, how will they react?
Gedson Fernandes, Ndombele, Ekitike, Ekitike, Ekitike gidiyor.
They need to get tighter.
Ekitike.
Will he find the net?
Atak devam edecek. Ekitike geliyor.
Still a chance.
Ndombele, Ndombele.
Goal to increase the lead in this final.
Allah'ım
Will they be stopped now?
Ndombele.
Right, isn't it?
2-0 önde Beşiktaş.
They've been in complete control here.
And the referee blows the whistle.
İlk yarı bitiyor.
That's going to be all for the first 45 here in Charlottenburg.
İlk yarı Beşiktaş'ın 2-0'lık üstünlüğüyle sonuçlanıyor. Evet, ikinci yarıya Bayern Münih başlayacak.
45 minutes separating these two sides from glory.
Bakalım Bayern Münih geri dönüşe imza atacak mı?
The second half of the Champions League final begins.
İnşallah atmaz.
Keep possession.
Bu kupayı kazanmak istiyor. Bu kupayı kazanmak için bütün transferleri yaptı.
He's in here. Oh, marvellous goalkeeping.
Williams kaçırdı.
Well, it's a
Valla oyuna girer girmez atak yaptı.
And now the delivery.
Williams, Moukoko bu sefer.
Just over the crossbar with that effort.
A really sumptuous ball.
Nico Williams. Nico Williams, kaleci Mendy.
That's a routine take.
Mesela yaklaştırmadan Rıdvan. Rıdvan'dan Talisca.
Oh, good vision.
Talisca'dan Moukoko. Moukoko çok geriye verdi. Niye verdi anlamış değilim.
Not to be this time. And there it is!
Ve maç bitiyor.
Full time.
Beşiktaş şampiyon oluyor.
They are the winners.
Beşiktaş Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor.
Well, just.
Evet, Beşiktaş'ı Şampiyonlar Ligi şampiyonu da yaptık. Ve böylelikle de videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.